Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de 2.6 destesi ile oynayacağız arkadaşlar. Desteği ben şöyle ayarladım. Yaramaz vardı, yaramazı çıkardım seviyesi düşük diye. Barbar varlığını aldım. Ya şunun arası çok garip kalıyorum. Şimdi fıçıyla mı oynasam domuz binicisiyle mi oynasam diye düşünüyorum da. Domuz binicisiyle çok oynamıştım. Değişiklik olsun fıçıyla oynayayım dedim. Desteğimiz böyle arkadaşlar. Videolardan baktığım kadarıyla çoğu böyle hani buz ruhu, ateş ruhu falan filan onlardan kullanıyor. Ama şimdi ben onlarla oynarsam büyük ihtimalle bir şey başaramam. Gene bunlarla oynamayı tercih ettim ben. Ama gene 2.6 yani. Burada bir sıkıntı yok. Gene 2.6. Lan destede en ağır iksir 3 iksir anasını satayım. Ne güzel. Tamam, deste şu anlık iyi gibi. Bu desteğe güveniyorum. Bu desteğiyle belki başarabiliriz abi. Bir de bir challenge koyacağım kendim böyle tahminim üzerine. Sadece büyü üzerine gelmeyi deneyeceğim abi. Kesinlikle ama Allah senin cezanı vermesin. Cibiliyetsizin çocuğu. Geldi iki atış yaptı orada ya. Hiç sevmiyorum onu var ya. Gram sevmiyorum. Yalnız okçular ölürse çok memnun olurum. Şövalye. Şövalye ağzına tüküreyim şövalye. Hiç sıkıntı yok. Senin ağzına tüküreyim hemen. Vur lan ha. Uf. Elimiz şanssız geldi biraz. Vurmasın ha. Güzel. Hoppala. Nasıl olacak şimdi? Onu öldürürsek memnun olurum ama. Öldüremeyeceğiz. Baksana şu ağzını kırdımına. Tersten fıçı atalım abi. Aferin lan. Oha yavaş anasını satayım. Şunu gönder. Çok gecikmeyelim lütfen. Nasıl ya? Buz büyücü. Barbar var çabuk at. Oğlum barbar var ölmüyor muymuş onlar? Abo. GG GG. Barbar varine ölmüyormuş. 4 iksir kullandı bas. Abi barbar varine ölmüyormuş ya. Ben ölüyor diye biliyordum onları. Yapacak bir şey yok, o zaman tomuğu saklayacağız abi. Tam eşeğim ben ha. Bir kere bile vurmasın hadi. Hı. Aferin lan cibiliyiz. Şimdi biz bunu nasıl yakalayacağız? Ya oğlum atma şunu, lanet gitsin sana ya. Bir tane daha vurdu lan bir de. At barbar varını at. Hı. Sen git kuleye git sen. Ya nerede anasını? Oo, şövalye falan kötü olacak şu an. Büyük geliyor. Çok büyük geliyor hem de.
Yandık anam yandık. Adam iyi oynadı. Adam iyi oynadı, yalan yok şimdi. Bu maçı alamayacağız ya. Adamın kartları çok iyi. Falan filan derken GG'yiz ama bir zorlama deneyelim hadi bakayım. Yok abi, adam çok iyi oynamış. Çok iyi oynadı yani. Baksana şuna anasını oynadı. Ne de dalga geçiyor anasını satayım. Neyse bir şey demeyeceğim. Olabilir. Moral bozmayalım, olabilir. Fıçıyı çıkaralım. Fıçıyı çıkaralım, başka bir şey koyalım. Mesela ne koyalım mesela. Ne koyabiliriz? Yalnız bizim havaya vuran kartımız şu an yok gibi bir şey lan. Ana şu an fark ettim ben de. Aynen, havaya vuran kartımız yok. Havaya vuran bir kart alalım kendimize. Havaya vuran kart. Mızraklılar nerede anasını satayım? Mızraklı goblinler. La bu mızraklı goblinler nerede? Lan tam körüm ha. Heh. Ne? İyi tamam. Şimdi başka başka başka. Fıçıyı bırak. Fıçıyı bırak. Başlatma fıçısına şimdi. Tövbe estağfurullah. İksir problemini alayım mı lan? Neyse dur. Nerede domuz birincisi? Heh. 2.7 olmuştur şu an değil mi? 2.8 mi? Oha. Nerede bizim buz ruhu? Buz ruhu nerede la? Ha? 7 mi oldu şimdi 2 nokta? Heh tamam. Şimdi bir de böyle deneyelim. Bir de böyle deneyelim abi. Bir elde olsa yenmek istiyorum ya. Challenge'ı başarmak istiyoruz da bak. Bismillahirrahmanirrahim hocam. Hı. Sen de mi Tom şey oynuyorsun, anasını fıçı oynuyorsun? Başlayacaksın mı kral? Allah senin cezanı vermesin. Tam cibiliyetsin çocuğu. Allah yanlış yaptık abi la. Aa, kuleye vuracak mızraklar, çok güzel. Ana kule aktivasyonu. Yani ana kuleyi açalım işte anasını satayım. Lan! Bir salise geç koydum bakın, bir salise. Buz ruhu belki iskelet ordusu falan atarsa. Çok güzel. Binasını da kullandı. Şimdi nasıl duracak? Aa çok güzel. Mega şövalye mi atacaksın? Neyi bekliyorsun anasını satayım? Oo. Vur bir tane daha. Hadi be. Tüh. Tamam. Buzda çıkalım abi yerine. Hatta bas şunu, bas bas. Şu an beklemiyor bence böyle bir hamle. Evet bak beklemiyordu. Dedim ben. Güzel.
Buz ruhu atalım bak şimdi, iyi bak. Bak adam AFK. Yok tamam. Hiç düşündüğün gibi olmadı. Allah cezanı vermesin seni. Şövalye. Güzel vurduk. Mızraklılar. Arkadan saplayın mızrakları. Aferin oğlum. Vurun kuleye. Çok güzel. Tamam sakin. Yok bunu alamayız. Bir tane vursa belki bir iş yaparız ama. Bir tane daha vur lan. Allah cezanı vermesin. Tamam dur. Dur bu maç bayağı bir çekişmeye geçecek herhalde. Buz büyücüyle çıkalım arkadan. Yanlış yaptım bir saniye. Altıma yaptım buradan anasını satayım korkudan. Öyle sen de cibiliyes. Sağ taraf yoğunlaşacağımızı zannetti bence. Değil mi? Buzuru atalım sola. Pardon sağa atalım. Türkçe gitti. Kafa gitti bende. Oo. Gitti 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 gitti. Bitir bitir onu, bitir onu. Savunuruz da savunması kolay. Al sen şu tomruğu. Gel bakalım buraya sen. Korumalar. Buz ruhunu at. Tamam hiç sıkıntı yok. Şövalye. Buz büyücü at şu önden ha. Tamam sen şimdi nane yemedin bekle. Fırlat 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 mızrakları fırlat. At oğlum mızrakları çok güzel. Bitir onu. Bitir işini. Bitti mi? Bitir lan. Allah. La vur şunu kaleye vur. La vur kaleye vur. Oh, dur. Dur tamam dur. Tomruk çevirince bitiyor tamam dur. Panik oldum bir saniye dur. Allah'tan kazandık maçı var ya. Yenemeseydim ne olacaktı söyleyeyim mi? Videoyu kapatacaktım, en baştan giriş yapacaktım. <laughs> Güzeldi güzeldi. Var ya bu challenge'da yaptık anasını satayım. Güzel ya. Yemin ediyorum var ya. Aa, hadi bir efsanevi ver. Aha enter. Emoji verir mi? Fıçı. Ay seni fıçı diye tövbe estağfurullah. Hadi buradan efsane ver. Bak nasıl efsanevi ama. Oo çok güzel lan cellat. Hayret. Ben vermesini beklemiyordum. Lan iş cep. Neyse. <laughs> Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Desteğimiz bence güzel. Bununla da belki normalde de oynarım. Şu ne destesiymiş ya? Ha bu tırnak destesi. Bu ne? Ha, tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.